Durum nasıl? Doğada emekleme. Adım adım doğada emekleme. Evet, stresimizi atıyoruz. Evet. Bilge doğada stresini atıyor şu anda. Evet Bilgeciğim, doğada olmak nasıl? Haykırmak gibi bir şey. İçinde ne varsa haykırıyorsun. Evet. Stresimi atıyorum ya. Sıkıldın evde iyice. Evet. Doğada yürüme teknikleri. Bilge şu anda ilk defa çimende ve çimende ilk defa emekliyor. Çimeni ilk defa görüyor. Ve çok mutlu görünüyor şu anda. Çimeni, her şeyi keşfetmeye çalışıyor. Evet kızım. Evet, değişik emekleme şekilleri var kızımın. Evet. Evet. Stres atılacak. At. Stres atılacak. At. Of of. Of of. Evet kızım geliyor şu anda. Değişik bir teknik kullanıyor. Tekniğin adını ben bilmiyorum.